Evet.
Reyhan'a çok iyi bir şey yaptınız. Çıktınız, Priştine'den geldiniz.
Hı hı.
Bir defa bu çok değerli, çok güzel bir olay.
Hı hı.
Gönüllülük başlı başına güzel bir olay. Ayrıca e, Nafiye gibi sen de psikologsun. Tabii e, hukuk destekli bir psikolog. Hukukçu, psikolog, psikolog.
Hı hı.
Çok çok güzel bir deneyim oldu. Bir tecrübe yaşadınız. Burada mutlu oldun mu?
Evet, mutlu oldu.
Çok mu mutlu oldun?
<laughs> Çok mutlu oldu.
<laughs> Biz de çok mutlu olduk. Bakın insanların mutlu olması ne kadar kolay değil mi?
Evet.
Mutlu olmak istersek oluyoruz, istemezsek olmuyoruz. Her şey burada. Mutluluk da burada, problem de burada.
Hmm. Hı hı.
Yeah.
Hepsi burada.
Hepsi.
Hepsi burada. Burada yapıyoruz mutluluğu, burada problemi yapıyoruz. Ama mutlu oldunuz. Çok çok sevindim.